Survivor'da 3. eleme adayı kim oldu? 30 Mayıs Cumartesi Survivor 2020'de dokunulmazlığı kim kazandı? İki takım da ada konseyinde eleme adayı çıkarmamak için parkura çıktı ve var güçleriyle dokunulmazlık oyununu kazanmaya çalıştılar. Survivor'da dokunulmazlığı kaybeden takım ise haftanın 3. eleme adayını çıkarmak için kendi aralarında oylama yapmak zorunda kaldı. Ünlüler Gönüllüler formatı ile yeni sezonda izlenme rekorları kıran Survivor 2020'de kritik bir dokunulmazlık oyunu oynandı ve sonrasında bir eleme adayı belirlendi. İlk olarak dokunulmazlık için karşı karşıya geldi. İlk iki dokunulmazlığı kaybeden ve iki eleme adayı belirleyen ünlüler, daha fazla yarışmacı kaybetmek istemiyordu. Gönüllüler de ise eleme adayı çıkarmamak hedefi vardı. Kıyasıya geçen mücadelede sonunda dokunulmazlığı kaybeden takım, oylama yaparak haftanın 3. eleme adayını belirledi. Heyecanın her geçen arttığı, ekranların en çok izlenen yarışması Survivor 2020'de dokunulmazlık mücadelesi nefes kesti. Her iki takım da dokunulmazlığı kazanmak için tüm güçlerini parkura yansıttı. Oyunun önemi nedeniyle gerginliğin yüksek olduğu dokunulmazlık oyununu kazanan takım gönüllüler oldu. Survivor'da bugün dokunulmazlığı ünlüler kaybedince bir eleme adayı daha çıkarmak zorunda kaldılar. Daha önce Yunus Emre ve Elif'i eleme adayı gösteren ünlüler takımı, bu sefer Sercan ile Aycan arasında bir oylama yaptı. Yapılan oylama sonucunda ünlüler takımından çıkan 3. eleme adayı Aycan oldu. Hazırlayan Gündem Survivor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.